Selam dostlar, selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Dostlar, beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün neredeyiz? Yine bugün dağların tepesinde birlikte geziyoruz. Burada küçük bir mağara var. Onu birlikte gezeceğiz. Bir de etrafında şöyle başka şeyler var mı diye bakıyorum. Ve adım adım o küçük mağaramıza doğru bir gidelim bakalım. Şöyle dik bir yer ama dikkat ede ede gitmeye çalışıyorum. Bakın burada da kuş yemleri mi ne diyorsunuz? Bunun hakkında bilgisi olan arkadaşlar videomun altına yazsınlar. Ve yola devam. Şöyle bir kayanın eteğinden aşağı doğru gitmeye çalışalım. Mağara hemen bu büyük kayanın altında. Şöyle dikkat çeken yerler de var arkadaşlar. Onları da göstermeden geçmek istemiyorum. Evet. Nihayet mağaramıza geldik. Şu anda mağaranın kenarındayız. Mağarada gireceğiz tabi arkadaşlar. Güzel bir yer. Mağaranın girişinde şöyle devasa bir ağaç var. Evet. Adım adım gitmeye çalışalım. Şu neymiş? Enteresan bir kaya var.
Güzel bir yere benziyor. Şöyle adım adım girmeye çalışalım. Bakın hemen dışında da dizayn olmuş kayalar var. Bir de tek tek bırakılmış gibi. Şurada bir kaya var dostlar. Kalp gibi. Şöyle göstermeye çalışayım. Şurada da başka bir giriş mi var bilmiyorum. Şöyle dikkatlice baktığınızda burada ayrı bir kayaya girişim var. Hemen bu devasa kayamızın dibinde şöyle bir girişi var. Evet, adım adım girmeye çalışıyorum. Tabii etrafında da değişik taşlar var. Onları göstermeye çalışıyorum dostlar. Mağaranın içi bayağı hisli. Burada ateş mi yakmışlar çobanlar bilmiyorum. Bu etraflarda çobanlar varsa burada ateş yakmışlar sanırım. Şöyle adım adım içine doğru bir girelim.
Şu karşıda bir giriş var. Orayı merak ettim. Şöyle bir adım adım bir gidelim bakalım. Enteresan değişik bir giriş. Hemen bu mağaranın dibinde. Daha önce açılmış sanırım. Tabii arkadaşlar, bir giriş diyorum ama burası doğal da olabilir. Videomun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Şöyle tekrar uzaktan bir göstereyim. Etrafında ufak tefek oymalar var. Önünde böyle dizayn edilmiş taşlar var gibi. Bakın hemen şuradan belli oluyor. Şu kayalar sanki sonradan işlenmiş gibi. İleride bir kaya var. Havada asılı kalmış. Oraya doğru bir gidelim. Onu da göstereyim. Böyle devasa bir kaya havada asılı kalmış dostlar.
Evet dostlar, bugün de böyle güzel bir mağaramız vardı. Ama doğal ama gerçek. Burayı sizlerle gezmek istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bugünkü gezimizi de burada bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.